Sana kurban, sana hayran. Yolumuza, sesinize Allah yardımcınız olsun inşallah, inşallah, inşallah. Yola çatayını kardeşim. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. doksan yaşındayım lo ben. Onun yanına götürün, onun yollarına öleyim lo, onun yollarına öleyim lo. Onun yollarına öleyim, onun yollarına kurban olayım lo. Allah, Allah. doksan yaşındayım yavrum. Duam kabul olur inşallah. Duam kabul olur inşallah, inşallah. İnşallah. Ona selamı söyleyin ona, ben onun yanına götürün. Onun yanına götürün, onun yanına götürün. Yağmur idi, çamur idi. Ben böyle aynı yataladım. Allah bana bir kuvvet, bir şey verdi, bir güç verdi ki ne? Her kurban oldum Allah. Gittim çamurda düştüm. O yağmurun içine, o şeyini buraya kadar ıslandım. Hiç gözüme gelmedi. Ben zannettim yani onun fotoğrafı böyle canlı, dedim ki ne söküm eve getireyim. Ben bağırıyorum diyorum gel eve götüreyim seni. Ben senin için ölüyorum, ölüyorum dedim. Ben senin hastanım dedim. Bu tarafa geldim yine kendimi yağmurun içine, o batan içine attım. Sen otur yanında dedi. O şimdi konuştular, o, o kadar ben o yerleri nasıl gördüm, şey yaptım. Konuştu, konuştu, konuştu. Ondan sonra dedi ki ne buradan geçecek dedi. Özel buradan geçecek dedi. Sen koltuğuma girdiler, baktı ki ne ben şey oluyor. Yer verdiler. Açın dedi, açılın dedi. Nene gelmiş, kucağına gittim. Kucağına gittim. Öptüm onu, o da benim yüzüme. Elini dedim yüzüme sür dedim, ben senin hastanım dedim, ben senin için ölüyorum dedim. Elini dedim bir gözüme sür dedim, sana kurban olayım dedim. He. Öyle yani beni kucakladı, beni sevdi, şey yaptık, birbirimizi sevdik. Ha, millet çok. Hadi. Öyle işte öyle konuştuk, öyle gördüm. Gece uykum gelmiyor. Gece uykum gelmiyor. Hep onunla uğraşıyorum. Hep onunla uğraşıyorum. Ben diyorum ki ben Haymana'ya gideyim. Böyle dedim bir kişiler göreyim, ben size kurban olayım, beni başbakana yetiştirin. Ben öleceğim, ben onun kollarında öleyim. Yani ben çok şey yaptım, dua ediyorum.
Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyor musun?
İşte ben diyorum ya, ben onun hastasıyım, onun için ben böyle bu hale girdim. Çünkü bir şey için sevmiyorum ki, candan ciğerden evladımı nasıl seviyorum, onu da öyle seviyorum.
Peki onun buralara gelip sizleri, yani buradaki halkı ziyaret etmesini ister misiniz?
Yani ben bilsem dedim ki buraya geliyor, ben kendim. Dedim bir onu göreyim, onu seveyim, onu elinde yüzüme süreyim dedim. Allah benim canımı alsın dedim.
Nasıl götürdüler seni oraya?
Buraya geldi.
Hı hı.
Ee, Başbakan telefon etmiş, demiş ki git anamı getirin. Başbakan telefon etti. Dedi ki nanan halı nasıl, yani rahat mı, yeri rahat mı? Dedi ki nana için hiç merak etme, ana dedi rahat dedi. Ee, öyle öyle gittik, evlenmemiş. Der çok, onlar yetim kaldı, yetim kaldı. Erdoğan orada mı?
Hı hı.
Oo. Allah, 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 Allah beni sana kavuşturdu. Dualarım kabul oldu. Allah yardımcınız olsun. Cenab-ı Allah kurban oldum Allah. Allah doğru yolda ya Rabbim ya Resulallah. Ne kadar dua etsen daha sana az gelir, daha sana az gelir. Sağ selamet geldim. Sağ selamet geldim ben, iyiyim, iyiyim. Benim için her şey yapma, ben çok iyiyim. Her her.
Elini niye öyle yapıyor? Teyzeciğim görüşürüz.
Görüş, Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun teyzeciğim.
Allah'a emanet olun yavrum.
Çok sağ ol teyzeciğim. Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Çok sağ ol.
Allah işinizi rast getirsin.